Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir kere daha sizlerle beraber bana en çok sorulan sorulardan biri olan sermaye artırımları nedir? Yatırımcılara nasıl bir faydası vardır? Bunu konuşacağız. Bugün konuşacağımız konu biraz derin bir konu arkadaşlar. Yani uzun bir konu. 1,5-2 saatlik bir video çekmem gerekebilirdi. Ama ben yine yalın bir dille anlatacağım size. Biraz kısa olacak. Kalanını da diğer günlerde anlatmayı düşünüyorum. Ama işin özünü, yani konunun böyle tam derinini size anlatacağım. Kafanıza yerleştikten sonra diğer kısmını anlamak daha kolay olacak. Onu söyleyebilirim. Evet, istiyorsanız başlayalım. Hemen başlamadan önce kuralımızı söyleyeyim. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizlere bir eğitim amacıyla bu videoyu hazırladım. Bunu da söylediğimize göre artık başlayabiliriz. Evet, sermaye artırımları nedir arkadaşlar? Bunu konuşalım. Sermaye artırımı borsada işlem gören şirket hisselerinin fiyat değişimleri üzerindeki en önemli etkenlerden biridir. Yatırımcılar alış ve satış talimatları vermeden önce sermaye artırımını göz önünde bulundururlar. Çünkü tecrübeli yatırımcılar sermaye artırımının yatırım kararlarını etkileyeceğini bilirler. Peki sermaye artırımı olarak adlandırılan durum nedir ve neden bu kadar önemlidir? Bakın buraya da bir de ben parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Diyor ki tecrübeli yatırımcılar, bakın orada yazmışım zaten. Tecrübeli yatırımcılar sermaye artırımının yatırım kararlarını etkileyeceğini biliyorlar. Yani bu sermaye artırımları yatırımcıların kararlarını etkiliyor. Niye? Çünkü yatırımcıya bir getiri sağlıyor. Çok çok önemli bir cümle arkadaşlar. Tecrübeli yatırımcılar sermaye artırımlarının yatırım kararını etkileyeceğini bilirler. Yani bu sermaye artırımları öyle çok boşlanacak bir konu değil. Bunu söyleyeyim size. Ben burada slaytlar üzerinden hazırladım ama tabii ki gene pratikte örnek vereceğim. Örnekler çözeceğiz hep beraber. Bakın yatırım kararlarımıza nasıl etki edecek, bunu hep beraber göreceğiz. Evet, neden bu kadar önemlidir? Devam edelim arkadaşlar. Sermaye artırımı şirketlerin isteğe bağlı veya zorunlu nedenlerden dolayı yaptığı bir işlemdir. Hem şirketler hem de yatırımcılar için faydalıdır. Yani sermaye artırımları şirket içinde, yatırımcı için de çok faydalıdır arkadaşlar. Bunu sakın unutmuyoruz. Kısa vadede hissedeki belirsizlikten net bir şekilde görünmez. Ancak uzun vadede yatırımların başarılı olması durumunda bilançolardaki iyimserlik beklentiyle görülür. Yine çok çok önemli bir paragraf arkadaşlar. Buraya es geçmeyin kesinlikle. Neymiş? Kısa vadede etkisini göremezsiniz. Ama uzun vadede sermaye artırımları hissenize öyle bir etki eder ki siz bile şaşırırsınız. Zaten birazdan bunları size göstereceğim.
Benim burada size anlatmak istediğim şey kesinlikle kısa vadeli düşünmüyoruz arkadaşlar. Burada uzun vadeli yatırımlarınızda sermaye artırımlarının size olan faydasını anlatıyorum. Bunu da kesinlikle aklınızın bir köşesine yazıyoruz. Yani kısa vadeli değil, uzun vadeli arkadaşlar. Evet, iki çeşit sermaye artırım türü vardır. Bir bedelli sermaye artırımı, iki bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. İkiye ayrılıyor. Bedelli ve bedelsiz diye zaten duyuyorsunuz. Bedelli açıkladı, bedelsiz açıkladı. İşte bunlar bedelli sermaye artırımı ve bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Evet, ben ilk önce bedelsizi seçtim arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımı nedir? Bunu konuşalım. Bedelsiz sermaye artırımı şirketlerin kendi iç kaynaklarını, yani emisyon primi, yeniden değerleme değer artışı, yedekler, iştirak ve duran varlık satış karları temettü kullanarak yapmış oldukları ve ortaklarından ilave kaynak talep etmeden bedelsiz olarak hisse senedi dağıttıkları sermaye artırım türüdür. Çok önemli. Nasıl? Yani şirket arkadaşlar iştirak satışından, yani bunun küçük yan şirketleri oluyor ya, iştirak satışından, duran varlık satışından, işte binadır, başka teçhizatlardır arkadaşlar. Bunların satışından ya da temettüden, yani temettü değil de hisse olarak dağıtımından bahsediyor. Yani adam sana diyor ki ben sana diyor bedelsiz olarak hisse vereceğim diyor. Yani elinde 10.000 lot varsa 5.000 lot da ben vereceğim sana diyor ama senden para istemeyeceğim diyor. İşte bedelsiz kısacası bu arkadaşlar. Şirkete çok faydası, daha çok yatırımcıya vardır ama şirkete de faydası vardır. Bunu da şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımı şirkete ek bir finansman kaynağı sağlamamakla beraber, demin önce söyledim şirkete faydası yok ama şirketlerin bedelsiz sermaye artırımına gitme nedenleri bulunmaktadır. Başlıca nedeni emisyon primi ile iştirak ve duran varlık satış karı kalemlerine yapılan sermaye artırımlarının şirkete sağladığı vergi avantajı, bir başka nedeni ise şirketlerin enflasyon karşısında erimiş olan sermayeyi güncellemek amacıyla yapılmak istenmesidir. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Mesela bazen sermaye artırımları şu nedenlerle de oluyor. Örnek veriyorum, hisse sığ bir hisse. Hani diyoruz ya çok sığ bir hisse, çok sert hareket ediyor. Burada öz sermayesini arkadaşlar sermaye artırımı yaparak öz sermayeyi derinleştiriyor. O hisse arkadaşlar daha kalın bir hale geliyor. Yani kademeler daha kalın oluyor. Veya hisse arkadaşlar mesela örnek veriyorum 500 lira 600 lira oldu. Yatırımcı buna ulaşamıyor. Daha çok lot alamıyor. Bedelsiz sermaye artırımı yaparak arkadaşlar fiyatını indirgiyor. Mesela geçen günlerde Algeo vardı biliyorsunuz. Tamamen bir örnek, yatırım tavsiyesi değil. 94 TL'ydi. Biliyorsunuz 94 TL'de %500 sermaye artırımı yaptı. 94 TL'den kimse alamıyordu. %500 sermaye artırımı yapınca arkadaşlar fiyatı 9 liraya düştü ve yatırımcı daha kolay ulaşabildi Algeo'ya. Onu söyleyebilirim. Bu nedenlerle de yapıyor. Diğer nedenleri de zaten saydım. Peki, örnek vererek açıklayalım nasıl oluyor.
Şimdi elimizde X hissemiz var arkadaşlar. X hissemizin fiyatı 5 TL olup elimizde de 20.000 lot vardır. Fiyatı 5 TL, 20.000 lot var elimizde. Hisse 06.06.2020 tarihinde %50 bedelsiz sermaye artırımı yapacağını açıkladı. Yani 6 Haziran 2020 tarihinde %50 bedelsiz vereceğim dedi. Şimdi formül şu arkadaşlar. 5 bölü 1 artı 0,5. Buradaki 0,5 arkadaşlar %50'den geliyor. 5 de zaten fiyatı 5 TL yani. Evet, hisse fiyatı arkadaşlar 3.34'e düşüyor. Bu formülü kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hisse fiyatı 3.34'e düşüyor ama elimizdeki lot miktarı %50 artıyor. Hocam biz bundan ne anladık hisse fiyatı düşüyorsa diyeceksiniz. Şimdi hisse fiyatı evet %50 bedelsiz yaptığı gün 5 liradan 3.34'e düşüyor. Ama senin elinde 20.000 lot vardı. %50 artarak 30.000 lota çıkıyor arkadaşlar. Yani senin elindeki lot miktarı artıyor. 20.000 lot değil de 30.000 lotun oluyor ve buna para vermiyorsun. Sonuçta ekstra bir 10.000 lot almak için para vermen gerekiyor değil mi? Yok. Bu bedelsiz sermayede para vermen gerekmiyor. Şirket %50 bedelsiz açıkladığı için arkadaşlar sen ona para vermeden sahip olabiliyorsun. Çok basit. Yine uzun vadeli, bakın burası çok önemli. Uzun vadeli yatırımcıların çok işine yarayacak bir güzel örnek arkadaşlar. Çünkü sen mesela hisse 5 TL ama belki 2 TL'den elinde var. Tamam, mesela hisse 2 TL'den 5 TL oldu. %50 bedelsiz açıkladı. Hisse 3.34'e düşmesi seni inan etkilemeyecek. Çünkü zaten o 3.34'te kalmıyor pek. Yani geri yukarı tırmanıyor bedelsiz açıkladığı için. Sen aldığın bedava lotlarla kalıyorsun. Yani biz buna şey diyoruz. Hisse ürüyor yani. Tamam mı? Çoğalıyor. Ya bu çok güzel bir mantık bence. Uzun vadeli düşünenler için hele efsane bir şey bedelsiz sermaye artırımı mutlaka kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir gün önceden elimizde bulunmamız yeterli. Yani 06.06.2020 tarihinden 05.06'da elimizde olsa da yetiyor. Yani bir gün önceden elimizde bulunması gerekiyor. Ama tekrar ediyorum. Hocam bir dahaki gün bedelsiz açıklayacak. Ben bunu hemen yarın alayım. Yani bugün alayım, yarın bedelsizden faydalanayım. Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Sizin yapacağınız şey uzun vadeli elinizde tutacağınız için daha önceden elinizde bulundurmak arkadaşlar ve elinizdeki lot miktarını arttırmak. Para vermeden elinizdeki lot miktarı artıyor. Çok süper bir sistem. Kesinlikle ben de deneme, üniversite yıllarımda mesela benim çok hisse senedi alacak param yoktu ama ben çok bedelsizden yararlandım. Hem para vermedim arkadaşlar. Elimdeki lot miktarı arttı. Hem de hisse yani o gün düştüğüyle kalmadı. Yine yükseldi. Onu söyleyebilirim. Bedelsiz süper bir şey arkadaşlar. Yatırımcının işine çok yarıyor. Onu söyleyebilirim. Evet.
Bedelli sermaye artırımına gelelim. Bedelsizi söyledik arkadaşlar. Bir de bedelliyi konuşalım. Bedelli sermaye artırımı şirketin herhangi bir nedenle meydana gelen nakit ihtiyacını dış kaynaklar karşılığında pay senedi dağıtarak sermayeyi arttırması işlemidir. Yani ne demek arkadaşlar? Şirketin burada bir paraya ihtiyacı var ve bu parayı da arkadaşlar senet dağıtarak size ekstra hisse senedi vererek sizden ücret alması ve bu böylece sermaye artırmasına deniliyor. Bedelli sermaye artırımında bilmesi gerekenler arkadaşlar, şirketin mevcut pay sahiplerine payları oranında nakit karşılığı öncelikle yeni hisse alma opsiyonu tanınır. Buna rüçhan hakkı diyoruz. Bunu biliyoruz zaten. Şirketin ödenmiş sermayesi ve öz sermayesi artar arkadaşlar. İşlem sonucunda şirketin hem hisse senedi fiyatı hem de piyasa değeri değişir arkadaşlar. Yani gene bir örnek verelim. X hissemizin fiyatı 5 TL olsun. X şirketinin hisse başı 3 TL fiyattan %50 oranında bedelli sermaye artırımı yapacağını varsayalım. Elimizde 10 lot X hissesi olan ve sermaye artırımına katılmak isteyen yatırımcı 5 çarpı 3'ten 15 TL karşılığında 5 lot yeni hisse alacaktır ve toplam 15 lot hisseye sahip olacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, bedelsizde para vermiyorduk. Hatırlarsınız biraz önce söyledim. Ama bedelli sermaye artırımında ek bir ücret vermek zorundasınız arkadaşlar. Hocam o zaman biz bedelliye niye katılalım? Bedelsiz var mis gibi ücretsiz hisse senedi veriyor diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şu yanılgıyı düzeltmem gerekiyor. Bedelli de tamam cebinizden para çıkıyor ama şirketin kasasına para giriyor. Siz eğer şirketinizi gerçekten doğru seçmişseniz şirket belki bir paraya sıkıştı veya yeni bir yatırım yapacak arkadaşlar. Sizden alacağı parayı o yatırıma yatıracak veya borçlarını ödeyecek arkadaşlar. Eğer hissenize güveniyorsanız, yani ortak olduğunuz şirketin hissesini aldığınızda o şirkete güveniyorsanız arkadaşlar bedelli sermaye artırımı da güzeldir. Tabii ki de bedelsiz arkadaşlar daha çok yatırımcıyı sevindiriyor. Çünkü bedava hisse veriyor. Bedelli de şirketin işine çok yarıyor. Onu söylemeliyim. Evet, bedelli sermaye artırımı şirketlere sağladığı avantajlar. Kötü anlaşılmasın diye ben burada avantajlarını da sayacağım arkadaşlar. Bedelli sermaye artırımı esas olarak şirketlere ek bir finansman kaynağı sağlar. Bunu söyledim. Bedelli sermaye artırımı yoluyla şirketler faaliyet hacimlerinin büyümesine paralel olarak sermaye ihtiyaçlarını karşılarlar. Yeni yatırımlar sonucunda şirketler fon ihtiyacı içinde olması ve ihtiyaç fonlar şirketleri bedelli sermaye artırımına iter. Bedelli sermaye artırımı şirketlerin toplam piyasa değerlerini etkiler mi? Bunu konuşalım. Bedelli sermaye artırımı şirketlerin piyasa değerini etkiler. Anonim şirketler bedelli sermaye artırımlarından rüçhan hakkını hisse üzerinden kullandırabilir mi arkadaşlar? Evet, kullandırabilir. Buna zaten rüçhan hakkı diyoruz. Rüçhan hakkı şirket esas sözleşmesinde hüküm bulunması kaydıyla hisse senedinin nominal değeri üzerinden primli kullandırılabilir. Ben buraları okudum geçtim ama siz durdurup tekrar okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben kötü algı olmaması için burada avantajlarını saydım arkadaşlar. Çünkü Gerçekten bedelli sermaye artırımı da sizin belki cebinizden ek para çıkartabilir ama sizin cebinizden çıkan para şirkete gittiği için arkadaşlar ve şirketinize güveniyorsanız bu şirket için iyi bir şey. Belki yatırım yapacak, tekrar ediyorum, belki yatırım yapacak, belki borçlarını ödeyecek ve gerçekten size ileride yeni <clears throat> fırsatlar doğuracak arkadaşlar. O yüzden uzun lafın kısası da arkadaşlar uzun vadeli temettü yatırımcılığının temeli temettüyü de anlatacağım bir sonraki videoda. Hissenin fiyatı ile beraber elimizdeki lot sayısının arttırılmasına dayanır. Bunun için ilk başta doğru hisse seçimi ve sabır çok önemlidir. Doğru şirketi seçtiğinize inanıyorsanız şirketin sermaye artırımlarından elde edeceğiniz hisseler ileride size büyük getiri sağlayacaktır arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu sermaye artırımları, bedelli ve bedelsiz sermaye artırımları kısa vadeli yatırımlar için değil, uzun vadeli yatırımlar içindir. Örnek veriyorum, ben bir hisse aldım 2 liradan, hisse oldu 10 lira. Elimde 20 bin lot var. 10 liradan bedelsiz açıkladı arkadaş. Ya da Algeo'yu şey yapalım. Algeo şey oldu çünkü. Mesela Algeo'yu aldınız 20 liradan. Algeo oldu arkadaşlar 94 lira. 94 liradan arkadaşlar %500, bakın %500 bedelsiz açıkladı. Şimdi bu fiyatı düşse ne düşmese ne arkadaşlar, sizin elinizdeki lot miktarı artacak. Böyle düşünün ve şirkete güveniyorsanız da ileride size muazzam bir kar getirebilir. Sonuçta hisse o düştüğüyle kalmayacak. Yeni yükselecek ve tecrübeyle sabit söylüyorum arkadaşlar, yükseliyor. Kalmıyor yerinde. O yüzden bedelsiz sermaye artırımı yapan şirketler genelde sevilir. Bedelli sermaye artırımı yapılan şirket şirketine göre sevinir. Nasıl yani? Her yıl bedelli yapan şirketler var borsada. Ben onları çok iyi biliyorum. Bunlara söyleyecek lafım yok. Zaten yatırım da yapmıyorum onlara. Bedelli sermaye artırımı 2 yılda bir yaparsın, 3 yılda bir yaparsın ama her sene her sene her sene bedelli yaparsan demek ki senin paraya ihtiyacın var. Kendi yanında kavrulamıyorsun demektir arkadaşlar. O yüzden her sene yapılan bedelli sermaye artırımlarına ben karşıyım arkadaşlar. O yüzden bunun da kulağımıza küpe olması açısından söylemeliyim. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Söylediğim gibi kısa anlattım. Kafanıza tam iyice oturması için ileride daha uzun bir videoyla bunu size en başta muhasebe defterinden başlayarak açıklayacağım. Onu söyleyebilirim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.